Herkese merhaba. Tacirler Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün 29 Ocak Çarşamba. Yine burada sizlerle şirketleri, sektörleri analiz ediyor olacağız. Tabii ki şu an haftanın ortasındayız. Borsa İstanbul nasıl diye bakarsak haftaya aslında küresel piyasalarla, özellikle ABD ile birlikte baskılı başladık. Özellikle pazartesi ve salı günü de zayıflıklar vardı. Bunun nedenlerinden biri de DeepSeek adlı uygulama, yani bir Çin menşeli yapay zeka uygulaması bu baskıya sebebiyet verdi. Özellikle ABD'deki Nvidia gibi büyük teknoloji şirketlerinde geri çekilmeler gördük. Ancak dediğimiz gibi dün salı günü sınırlı da olsa tepkiler gördük ki burada aslında ucuz yapay zeka, hani ucuz işlemci, ucuz ekran kartlarının hani olası sanayi şirketlerinde destekleme beklentileri bu pozitiflikte etkili oldu. Dün Borsa İstanbul'a bakarsak biz de tepkiler gördük. 10.121 puan seviyesinden günü tamamladık. Bugün için baktığımızda yine 10.000 puan seviyesi üzerinde tutunma çabasının devam ettiğini görüyoruz. Haftanın geri kalanında hani kısa vadeli yukarı yönlü hareketlerde bizler ilk olarak 10.300 direnç puan seviyesini takip ediyor olacağız. Tabii ki geçtiğimiz haftalarda da hızlıca 10.000'in altına sarkmalar gördük. Ancak burada hani gerilemelerin 10.000'in altında 9.700'lere kadar, 9.800'lere kadar gerilemelerinde sınırlı kaldığını görüyoruz. Yine kısa vadede de bu destek bölgeleri hani uzun marjda takip edilebilir. Ancak değerleme açısından bakarsak da orta uzun vadede de yine yukarı yönlü hareketlerin, yani potansiyelin devam ettiğini düşünüyoruz. Bu nedenle hani olası gevşemelerde gün içi gevşemelerinde 10.000'in altında sınırlı kalmasını bekleriz diyelim. Şimdi bir izleyicimiz burada bizlere lojistik sektörünü incelememizi istemiş. Burada tabii ki bu haftaki yayında lojistik sektörü nasıl, 2024 yılını nasıl geçirdi, gelecek yıllardaki görünümüne ve şirketlerini de detaylandırmak istiyorum. Burada birçok şirket var lojistik alanında faaliyet gösteren. Aslında bu şirketler ulaştırma endeksinin de birer parçası diyebiliriz. Tabii ki ulaştırma endeksi içerisinde Türk Hava Yolları, Pegasus, TAV Havalimanları, Çelebi gibi havacılık şirketleri de yer alıyor. Ancak ben bunu kapsam dahilinden çıkaralım. Bu programda onları ele almarız. Başka hani önümüzdeki programlarda yine havacılıkla ilgili şirketleri de ele alırız. Bugün sadece lojistik, yani taşıma ile filo kiralama şirketlerine bakmak istiyorum. Tabii ki bu şirketler gelir yarattığı faaliyet alanlarında da farklılaşıyor. Örneğin burada servis ve yük taşımacılığı faaliyeti gösterebiliyor ya da ikinci el araç satışlarından şirketin gelirleri oluşabiliyor. Yine araç kiralama uzun dönemli araç kiralamalarından da ciro elde ettiklerini ve kendi aralarında da farklılaştıklarını görüyoruz. Bu nedenle hani sektör genelinden bağımsız şirket bazında bir değerleme yaparken faaliyet alanları incelenmeli. Burada maliyet yapıları önemli. Maliyet yapılarına da bakılmalı. Daha sonra borçlanma durumları ve sektördeki hani konumu da bizler için detaylama için önemli diyebilirim. Şimdi şirketlerin faaliyet alanlarını birlikte inceleyelim. Çünkü en önemli kısmının bu olduğunu düşünüyorum. Yani ortak olunan veya olacağınız şirket ne iş yapar? Burada faaliyet kırılımları ne? Bunlara karşılık katlandığı maliyetler nelerdir ve pazardaki hani rekabet avantajı var mı? Pazardaki konumu da nasıl? Bunlar önemli. Tabii bunların yanında büyüme stratejileri varsa bunlara da bakmak gerekiyor. Ya da bir mevcutta yatırım kararı aldıysa bunlar da tabii ki şirketin gelecek görünümü için pozitiflik yaratabilir. Şimdi ilk şirket burada alfabetik sıralamayla gittim aslında. Beyaz Filo şirketin ciro yaratımına baktığımızda faaliyetlerine sıfır ve ikinci el <clears throat> araç satışlarından oluştuğunu görüyoruz. Bunun yanında tabii ki servis ve kiralama gelirleri de var ancak Beyaz Filo'nun toplam payı içerisindeki bu kiralama ve servisler düşük oranda diyebilirim. İkinci şirket araç kiralama şirketi Eskar Filo. Burada da ana faaliyet gelirleri ikinci el araç satışı ve özellikle uzun dönem araç kiralama gelirlerinden oluştuğunu görüyoruz. Üçüncü şirket ulaştırma endeksi altında yine işlem gören Gürsel Turizm. Burada da özellikle personel ve öğrenci servis hizmeti sunuyor şirket. Gelirleri de yine hani insan taşımacılığı üzerine diyebiliriz. Diğer şirketimiz GSD Holding'in bağlı ortaklığı GSD Denizcilik. Bu şirketin de faaliyet gelir alanı tamamıyla diğerlerinden farklı. Burada da GSD Denizciliğin ana faaliyetinin deniz taşımacılığı yani kuru yük taşımacılığından oluştuğunu anlıyoruz. Bir diğer şirket yine ulaştırma endeksi altında Horoz Lojistik. Burada da şirketin ağırlıklı olarak hani yurt içindeki müşterilerine ürün taşıma ve dağıtım hizmeti sunduğunu anlıyoruz. Bunun yanında tabii ki toplam payı içerisinde az da olsa bir depoculuk hizmeti de var Horoz Lojistik'in. Genellikle hani burada yurt içindeki mal ve yük taşımacılığına uğraşıyor diyebiliriz şirket. Hareket taşımacılık ise daha niş, daha spesifik bir alanda faaliyet gösteriyor. Şirket hem yurt içi hem de yurt dışı da var tabii. Yurt dışındaki büyük projeler için yük kaldırma ve taşıma hizmeti sunuyor. Tabii bu projeler genellikle enerji, petrokimya, tersane tesisleri gibi büyük projeler olduğu için taşıdığı yük de ağır oluyor. Yani hareket taşımacılık daha proje bazlı, daha spesifik bir şirket diyebiliriz. Pacific Eurasia ise burada başta demiryolu olmak üzere yük taşımacılığı ve lojistik hizmeti sunduğunu görüyoruz. Devlet demiryolları ile olan bir anlaşması var Pacific Eurasia'nın. Bunun yanı sıra da diğer ülke demiryollarıyla da işbirliği var. Bu nedenle de yine coğrafi olarak bakarsak Avrupa'dan da Çin'e kadar uzanan bir demiryolu ağında yük taşımacılığı gerçekleştiriyor. Bir diğer şirketimiz yine lojistik alanında Platform Turizm.
Platform Turizm'de genellikle yurt içinde yolcu taşımacılığı ve araç kiralama hizmetlerini gerçekleştirdiğini anlıyoruz. Diğer şirketimiz Reysaş Taşımacılık yine ağırlıklı olarak yurt içinde lojistik faaliyetleri yürütüyor. Bunun yanında tabii ki Reysaş Taşımacılığın depoculuk hizmeti de var. Depoculuk hizmeti de sunuyor şirket. Son olarak Turex Turizm, yine Turex Turizm'e baktığımızda da yolcu taşımacılığında servis hizmeti sunduğunu görüyoruz. Şimdi burada ulaştırma sektöründe birçok şirket olduğundan bahsettik. Hepsinin faaliyet alanları da aslında değişiyor, birbirinden farklılaşıyor. İşte kimisi servis, bahsettiğimiz gibi kimisi yük taşımacılığı. Yük taşımacılığı da kendi arasında farklılaşıyor. Kimisi daha çok hareket taşımacılık gibi proje bazlı işlerde yer alıyor. Şimdi bunları faaliyetlerini inceledikten sonra şirketlerin bir finansal durumlarını detaylandırmak istiyorum. Çünkü ciro ve hasılat yaratımına bakarsak ekrandaki tabloda tüm şirketlerin dönemler içerisinde yıllara göre hasılatını arttırdığını görüyoruz. Burada tabii ki 9 aylık dönem de tamamlandı. Yani sektör geneli cirolar artıyor ama şirket bazında bakarsak en fazla arttıran şirketin de burada Reysaş taşımacılık olduğunu görüyoruz. 9 aylık sonuçlarda şirket cirosunu yıllık bazda %108'lik artışla 8.4 milyar TL ulaştırdı. Ciro'daki yıllık bazda hani %82 artış var. Bunda da GSD Denizcilik ikinci olarak yer alıyor. Sonrasında ise yine tabloda bakarsak hareket taşımacılık ile Gürsel Turizm'in bu yıl cirosunu en fazla arttıran şirketler olarak öne çıktığını görüyoruz. Şirketlerin operasyonel karlılıklarını da ekrandaki tabloda inceleyelim. Burada satışlardaki yükselişlere karşılık operasyonel karlılıklar, yani operasyonel FAVÖK performansları daha karışık bir görünümde diyebiliriz. Tabii ki genel performansta sektörün operasyonel karlılığının da iyi olduğunu görüyoruz. Ancak şirket bazında performanslar değişiyor. Burada tabii çıkaracağımız nokta ise sektördeki her şirketin maliyet kısmını iyi yönetemediğini, yine ciro artışlarına rağmen yüksek maliyetlerin operasyonel performanslarını baskıladığını görüyoruz. Burada şirket bazında bu yıl FAVÖK'ünü en fazla arttıranlara bakarsak ise burada %219'luk bir artışla GSD Denizcilik burada ilk sırada yer alıyor. İkinci sırada yine %120'lik artışla Reysaş taşımacılığın yer aldığını görüyoruz. Üçüncü olarak da sırasıyla %117'lik FAVÖK iyileşmesiyle Gürsel Turizm geldiğini gördük. Yine 9 aylık sonuçlarda 77 milyon TL operasyonel zarar elde eden Beyaz Filo yine operasyonel karlılığı bu yıl yıllık bazda %53 azalan Eskar Filo'nun ve %10 azalış kaydeden Horoz Lojistik'in ise operasyonel giderler konusunda sıkıntı yaşadığını bu tablodan da görüyoruz. Şimdi bir alt kısma <clears throat> geçersek burada gelir tablosunun en alt kısmı olan net karlılık tarafına bakarsak sektör genelinin hem ciro hem de operasyonel karlılığı göre daha kötü bir net kar performansı sergilediğini anlıyoruz. Tabi burada enflasyon muhasebesi kaynaklı düzeltmeler de ve yine yüksek faiz ortamı beraberinde artan finansman giderleri net karlılığı baskılamış durumda. Bunları da hani vurgulayalım. Ancak enflasyonun ise hani kademeli kontrol, enflasyon oranı kademeli kontrol altına alınması ve faiz indirimleri beraberinde finansman yükünün de iyileşmesi önümüzdeki dönemde beklenebilir. Tabii ki bunu vurguluyoruz ama tüm bu gelişmeler net karlılık performansına hemen değil, en azından orta vadede katkı sağlamasını bekleriz diyelim. Şimdi yine yani şirket bazında bakarsak burada Pacific Euro Lojistik'in, Eurasia Lojistik'in yıllık bazda net karını bu yıl %434 arttırdığını anlıyoruz. Horoj Lojistik ise yine %498'lik net kar tarafında iyileşme kaydetti. Bunlar en fazla arttıranlar. Ancak net kar artışında burada tek seferlik gelir ve giderlerin katkı sağladığını görüyoruz. Yani organik büyümeden kaynaklanan bir net kar artışı değil bu iki şirketteki. Diğer taraftan ise yine bakarsak Reysaş Taşımacılık ile Gürsel Turizm bu yıl net karlılığını artıran şirketler olarak karşımıza çıkıyor. Yine GSD Denizciliğin ciro ve operasyonel başarısını net kâra yansıtamadığı bir 9 aylık performans gördük. Burada GSD Denizciliğin 9 aylık performansında toplamda 34 milyon TL'lik bir net zarar oluştu. Gürsel Turizm'e bakarsak ise bu yıllık net karını %37 artışla 1.1 milyar TL'ye ulaştırdığını görüyoruz. Şimdi şirketlerin 9 aylık finansal performansını inceledik. Kısacası toparlarsak burada ciro yaratımı tarafında başarılılar, ancak bunu hem operasyonel hem net karlılık tarafına yansıtma bakımından zorlandıkları bir dönemden geçtiklerini görüyoruz. 9 aylık sonuçları inceledik. Burada Reysaş Taşımacılık ile Gürsel Turizm'in finansal açıdan daha başarılı bir performans sergilediğini de gayet söyleyebiliriz. Bir diğer incelememiz gereken net borçluluk durumu. Çünkü burada biliyorsunuz yüksek faiz ortamı var ve şirketler de daha fazla finansman gideriyle karşılaşıyor. Bu durumda da net karlılık tarafında baskı oluşturduğunu görüyoruz. Burada da tabloyu incelersek şirketler, yani lojistik, taşımacılık sektörü geneli şirketler borçlu değil. Burada 10 şirket var. 10 şirketin 4 tanesi net nakit pozisyonunda, geri kalanları ise net borç pozisyonunda olduğunu anlıyoruz. Genellikle hani bunu da oranlamak gerekiyor. Sadece nominal tutarlar da çok bir anlam ifade etmiyor.
Operasyonel FAVÖK, operasyonel karlılığını oranladığımızda da burada hani borçlu olmadıklarını görüyoruz. Genel katsayı 2'dir. 2'nin altında hani borcunu rahatlıkla ödeyebilir anlamına gelir. Tabii bu Türkiye'de 2'nin üzeri de bazen hani 2,5-3'lere kadar da makul olan sektörler ve şirketler var. Burada da yine bakarsak bir tek hareket projenin, hareket taşımacılığın 2.7 katsayıyla ulaştığını görüyoruz. En fazla hani net borcunu, yani net borç FAVÖK rasyosu en fazla hareket projede diyebiliriz. Şimdi çarpan bazında tablomuza geçtiğimizde de ise burada havacılık şirketlerini çıkarttığımızda lojistik sektörü Türkiye'de ortalama 12 firma değeri FAVÖK, 3 piyasa değeri defter değeri, 14 fiyat kazanç oranıyla bence yüksek çarpanlarda işlem görüyor. Tabii ki yurt dışında kıyaslamak istemiyorum çünkü şu an için bence o biraz safsata kalabilir. Bizim biliyorsunuz burada hem enflasyon muhasebesi var hem de biz genellikle bu şirketler yurt içinde faaliyet gösteriyor. Yani yurt içinde ana gelirleri yurt içinde olan şirketleri hani yurt dışındaki hangi ülke sektörüyle kıyaslayabiliriz. Bir diğer tabii ki hani burada handikapımız da risk algımız farklı. Burada ülke dinamiklerimiz yine oldukça farklı arkadaşlar. Bu nedenle yurt dışıyla bir kıyaslama yapmadım. Ancak yurt içi sektör geneline baktığımızda da sektör ortalamalarıyla yüksek çarpanlarda fiyatlanıyor diyebilirim. Yine burada tablomuzda çarpan bazında Gürsel Turizm'in, Horoz Lojistik'in sektör ortalaması altında çarpanlarda fiyatlandığını görüyoruz. Tabii ki GSD Denizcilik ise yaklaşık 0,6 bir piyasa değeri defter değeriyle düşük çarpanda. Ancak burada da tabii ki muhasebe değerini oluşturan elindeki varlıklar yüksek tutarda olduğunu belirtmiş olalım. Şimdi özetlersek birincisi lojistik ve taşıma sektörü 2024 yılında başarılıydı. Şirketlerin ana faaliyetini oluşturan konular farklı. Ancak 2024 yılı için hani şirketler hem ciro hem de operasyonel tarafta iyi bir yıl oldu diyebiliriz bu şirketler için. Üçüncü olarak sektörün ciro ve operasyonel karlılığını net kar tarafına tam anlamıyla yansıtamadığını, burada da özellikle enflasyon muhasebesi kaynaklı tek seferlik gelir ve giderlerin etkili olduğunu görüyoruz. Yani şirketlerin net karlılık performansı açısından farklılaştığı, yine sektör geneli için konuşursam da net karlılık tarafı istikrarsız bir dönemden geçiyor diyebilirim. Tabii ki şirketlerin bu 9 aylık finansallarını incelediğimizde de burada Gürsel Turizm ve Reysaş'ın <clears throat> Reysaş taşımacılığın başarılı olduğunu görüyorum. Performansta 3. sırada ise GSD Denizcilik yer alıyor. Ancak GSD Denizciliğinde ciro ve operasyonel performansını net karına yansıtamadığını, 9 aylık sonuçlarda da net zarar açıkladığını gördük. Yine diğer taraftan şirketlerin net nakit net borç durumlarını da incelediğimizde burada 10 şirketin 4'ünün net nakit pozisyonda olduğunu, yani sektör genelinin çok borçlu olduğunu olmadığını anlıyoruz. Burada bir tek Hareket Lojistik 2.71 borçluluk oranıyla faaliyetlerini sürdürüyor. Burada önümüzdeki dönemde de Hareket Taşımacılığın, Hareket projenin borçluluk yapısını hani mevcuttaki yatırımcıları varsa daha yakından takip etmelerini önerebilirim. Cari olarak ise burada Gürsel Turizm ve Horoz Lojistik'in sektör ortalama çarpanlarının altında fiyatlandığını, yine Pasifik Eurasia Lojistik ve Turex Turizm'in ise sektör üstü çarpanlarda işlem gördüğünü anladık. Sektör geneli 2025 yılında ise sınırlı oranda iyimserliğimi koruyorum. Burada hem tabii ki talep devam ediyor hem de şirketlerin devam eden bir enflasyonu satışlara rahatlıkla yansıtabildiğini görüyoruz. Tabii ki yine burada sektör geneli için konuşursam proje bazlı çalışan Hareket Taşımacılık ve GSD Denizcilik için ise KAP tarafındaki bildirimler takip edilmeli. Bu iki şirkette proje açıklamaları olursa, bu tarz bildirimler görürsek olumlu yansır elbette. Diğer taraftan ise yine Reysaş Taşımacılık ile Gürsel Turizm'in de finansal açıdan olumlu performansını 4. çeyrek sonuçlarında da devam ettirmesini beklerim. Burada şimdi mevcut temel yapısını ele aldık şirketlerin, hem sektör hem de şirket bazında biraz detaylandırmak istedim. Uzun vadede bakarsak ise hani bir değerleme çalışması var mı diye 12 aylık bir hedef fiyatlı değerleme çalışmaları bu şirketler için bulunmuyor. Tabii ki burada hani şunu da diyebiliriz. Tam bu noktada şirketler daha fazla veri paylaşabilir. Özellikle analistlerle etkileşim halinde olursa bunlar da tabii ki bilinirliğini piyasa tarafından arttırır. Tabii ki bu sektör, hani seçtiğimiz sektör biraz genişti. Yani aslında şirketler de farklı. Bir nevi armutla elmayı kıyaslama gibi oldu. Çünkü burada 42 milyar TL'lik bir Reysaş taşımacılığın piyasa değeri oluyor. Diğer taraftan ise yine 1.3 milyar TL'lik GSD Denizciliğin en düşük piyasa değerine sahip olduğunu görüyoruz. Bunları biraz hani detaylandırdık. Tabii ki temelden bağımsız olarak hani mevcutta taşıyanlar ya da herhangi bir vadede pozisyon almak isteyen yatırımcılar olursa teknik tarafına da ayrıca bakmaları gerekir diye düşünüyorum. Şu an için hani bu yayında temelini değerlendirdik. Teknik tarafa girmeyelim. Çünkü bilanço dönemi de başladı diyebiliriz. Artık 4. çeyrek bilançolarını karşılamaya başlıyoruz. Özellikle bu hafta bankalarla ve havacılık şirketleri, beyaz eşyalarla devam edeceğiz. Başlayıp önümüzdeki haftadan itibaren de yine holdingler, sanayi şirketlerinin sonuçlarını görüyor olacağız. Şimdi yarın için Akbank'ın sonuçlarını, 4. çeyrek sonuçları var. Beklenti biraz nötr diyebiliriz. Akbank'ta 9.2 milyar TL'lik piyasa tarafından bir net karlılık bekleniyor. Burada hani yıllık bazda net karın %39 azalması, bir önceki çeyrek net karına göre de daha paralel gerçekleşmesi bekleniyor. Yine Cuma günü 31 Ocak tarihinde araştırma kapsamımızda ve model portföyümüzde bulunan Yapı Kredi'nin sonuçlarını göreceğiz. Yapı Kredi tarafında da 6,5 milyar TL'lik bir piyasada net kar beklentisi mevcut. Yine burada yıllık bazda Yapı Kredi'nin net karının %67 oranında azalması bekleniyor. Bir önceki çeyreğe göre ise %29 oranında artış, iyileşme öngörüyor piyasa. Kısacası bankaların 4. çeyrek net karlılığı piyasa tarafından beklendiği üzere yıllık bazda zayıflayacak. Ancak bir önceki çeyreğe göre de yaklaşık sektör geneli için %30'luk bir karlılıklarda iyileşme, toparlanma bekleniyor diyebilirim piyasa tarafından. Yine Cuma günü takip edeceğimiz araştırma kapsamımızda olan Arçelik'in sonuçları açıklanacak. Burada Arçelik'te <clears throat> 1.3 milyar TL'lik piyasa tarafından net zarar beklentisi mevcut. Yine ciro ve operasyonel tarafta bir önceki çeyreğe göre paralel sonuçlar görmeyi bekliyor piyasa. Ancak özellikle dediğimiz gibi finansman gideri kısmıyla beraber Arçelik'in 4. çeyrekte de net zarar açıklamasını bekliyor diyebiliriz. Burada tabii ki Arçelik özelinde de hani 4. çeyrek sonuçları genel anlamda biraz daha kötümser tarafta yer alıyor diyelim. Bu haftalık detaylandırdığımız sektörde hani şirketlerde bunlar olsun. Önümüzdeki hafta yine bilançolar gelecek, bilançoları yorumlarız. Gelecek bilanço için beklentileri paylaşıyor oluruz. Yine önümüzdeki hafta için hani sormak istediğiniz şirket veya sektör olursa da yorumda belirtirseniz onları da detaylandırmaya çalışırız diyelim. Herkese şimdiden iyi günler, iyi haftalar diliyorum.